Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot'ta 1000 lira karşılığında Galaxy Base yapacağız. Bildiğiniz üzere abi geçen videolarda Lava Base ve kendi base yapmıştık. Bugün de abi 1000 lira karşılığında Galaxy Base yapıp oyundan kalkmış base'leri bitiriyoruz. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like butonuna abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir tane butona bastınız. Artık başlayabiliriz. Yok bakın abi, şu anda server'a girdik. Burada bakın Galaxy Pet'lerin hepsi burada. Şimdi abi bunları yavaş yavaş çalmaya başlayacağız. Zaten abi Lava ve kendi videosunu izlediyseniz abi burada ne yapacağımızı biliyorsunuz. Bildiğiniz üzere abi bizde bir tek Lava ile kendi eksikti. Şimdi abi Galaxy'yi yapacağız. Şu an görün bakın abi, bildiğiniz üzere en son Lava Base'de böyle yapmıştık abi. Yeniden büyük ihtimal yani 3-4 kişi aynı anda Galaxy Base yapacağız. Herhalde abi çok yoğunluk olduğu için böyle toplu toplu alıyor insanları ve biz de abi toplu bir şekilde base yapacağız. Bildiğiniz üzere abi geçen videoyu izlemeyenler için abi şöyle göstereyim. Biz önceki videoda Lava Base yapmıştık. Lava Base böyle gözüküyor. Zaten çok iyi gözüküyor gerçekten. Sonra abi ondan sonra bakın burada kendi base var. Kendi base'e görün bakın böyle harbiden. O da inanılmaz güzel duruyor. Bildiğiniz üzere abi bunlar oyundan kalkmış base'ler ve şu anda biz bu base'leri bug sayesinde alıyoruz abi. Oyunda bir tane bug var ve eğer abi index petlerini toplarsanız bu bug sayesinde buradaki brainrotları alabiliyorsunuz. Sonra bakın burada kendi vardı. Ondan sonra abi Yin Yang var. İsterseniz abi Yin Yang'ı da göstereyim. Yin Yang'da görün bakın abi oyundan kalkan base'lerden biri. Yin Yang kendi, bir de abi neydi? Adını unuttum. Lava biraz zor abi. Ondan sonra ne vardı? Burada Aquatic vardı. Aquatic de böyle gözüküyor görün bakın. Ondan sonra abi de Halloween var. Nerede? Bak bir dakika. Aa, yanlış seçtim yanlışlıkla. Hemen bakın buradan Halloween'de seçiyoruz. Bildiğiniz üzere abi oyundaki neredeyse bütün base'lere sahiptik. Bir tek abi Galaxy kalmıştı. Onu da bugün bu videoda alacağız. Ondan sonra da abi radyoaktif alacağız. Ama radyoaktif almamız abi biraz sürecek gibi. Çünkü radyoaktif indeksini şu ana kadar yapan yok yani. Hani dünyada yapan yok. O yüzden biraz zorlanacağız. Tahminimce abi 1-2 haftaya radyoaktif base hazır olacaktır. Eğer abi isterseniz radyoaktif base'de aynı bu şekilde Galaxy Base'i, kendi base satın aldığımız gibi yeniden abi satın alabiliriz. Kesinlikle size kalmış. İster abi kendimiz yapalım, ister abi farklı bir şekilde yapalım. Şu an gör bakın abi, zaten mantığı bilmeyenler için abi anlatayım. Böyle abi 4 tane hesaptan geliyorlar. Oyunda bir tane bug var. Şu anda abi eğer indeks brainrotları toplarsanız bildiğiniz üzere bakın. Mesela Galaxy geldiği zaman tahminimce 110 brainrot vesaire istiyordu abi. Kendi mesela 80 brainrot istiyordu abi. Eğer 80 tane kendi brainrotu toplarsanız abi hala şu anda indeksi alabiliyorsunuz. Bakın mesela bak Galaxy Base 1 geldi bu arada. Bakın abi Galaxy Base böyle gözüküyor. Biz daha bugün bu videoda bu Galaxy Base'i satın alacağız. Gerçekten inanılmaz güzel duruyor. Harbiden bayağı iyi duruyor bak. Biz daha bir tek bu eksikti. Bunu da abi artık satın alacağız ve base işini halledeceğiz. Burada arkadaşlar bu base'leri nasıl satın aldığımı soruyorsunuz bazıları. Arkadaşlar bunlar Roblox'ta yasak olan şeyler. Yani Roblox'ta abi bir şeyi para karşılığında satın almanız yasak. O yüzden abi ban riski size kalmış. Yani bunların üzerinde abi ban riski var. Nereden satın aldığımı söylemem de abi uygun olmaz. O yüzden nereden satın aldığımı da maalesef söyleyemem. Şimdi abi bakın görme adamın gelmesi bekleyeceğiz ve ardından abi yavaştan Galaxy Base yapmaya başlayacağız. Aa bak biri daha geldi galiba. Abi 4 kişi yapacağız bu sefer. Geçen günden ben kaç kişi yapmıştım? Galiba 3 kişi yapmıştık lavada. Bu sefer abi herhalde 4 kişi yapacağız base'i. Ve 4 kişi nasıl olacak bilmiyorum yani. Mesela ben bir unit alacağım, o benden alacak, o ondan alacak vesaire vesaire abi. Gerçekten bayağı bir zor olacak. İyi tabi bak şu anda şu şekilde yapacağız abi. Base'in en yakındaki adam, yani bak buradaki adam Gidecek abi şurada Galaxy Base'den çalacak. Ardından abi o adam ondan çaldı. Ondan sonra bakın buradaki adam çalacak. Sonra abi ben çalacağım. Sonra benden de bu adam çalacak abi. Yani biraz uzun bir süreç olacak ama abi sonunda mutlu bir şekilde Galaxy Base'i alacağız ve bu indeks içinden abi kurtulacağız artık. Çünkü hani oyunda bir tek abi radyoaktif kalmıştı. Bir daha radyoaktifle uğraşacağız. Eğer abi isterseniz Gold, Diamond, Rainbow bunları da yapabilirim dediğim gibi yani. Yani bunların da abi videoları gelir isterseniz. Ama şöyle bir sıkıntı var abi. Gold, Rainbow, Diamond'da şöyle bir sıkıntı var. Bu indeksleri abi yaptığınız zaman her güncelleme geldiğinde bu indeksler bozuluyor. Yani o yüzden abi yapmak bir tık daha zor ama abi eğer isterseniz derseniz ki abi ben Rainbow Gaze'de görmek istiyorum, Diamond'da görmek istiyorum, Gold'da görmek istiyorum. Abi bakın buradaki bütün base'leri ben açık olduğunu şahsen görmek istiyorum. Bak buradaki bütün base'ler şu anda bakın neredeyse 4'ü kilitli yani. Ben bunların abi kilitli olduğunu görmek istemiyorum. Hepsini çalmak istiyorum ama bir dakika, adam beni dövüyor şu anda abi. Herhalde Brainrot'ları almam için beni dövdü. Kardeşim beni dövmez misin ya? Bekle, Brainrot'ları alıyorum abi, bana kızma. Hemen abi bak şöyle Brainrot'ları alacağız abi. Buradaki adam Brainrot'ları alacak. Sonra ben ondan alacağım. O da benden çalacak. Aynı şekilde böyle yapacağız. Tahminimce abi en son lava için 90 istiyordu galiba. Galaxy için kaç ister? 110 falan isteyecek galiba. Yani indeks olarak abi 110 isteyecek. Hemen şunu da çaldık abi. Böyle döneceğiz işte. Adam Brainrot çalacak, ben ondan çalacağım. O benden çalacak falan filan abi. Zaten bu süreci biliyorsunuz. Eğer önceki videoları izlediyseniz abi bu şekilde oluyor. Yani bu arada bir şey mi bana sorarsanız abi ben geçen videoda demiştim ki abi Lava Base çok güzel falan filan. Ama abi hani o videodan sonra Lava Base'i biraz kullandıktan sonra abi Lava Base şu anda benim gözüme çok kötü görünmeye başladı. Ve şu an abi Galaxy çok güzel geliyor. Yani abi insanda ne yoksa onu istiyor valla bak. Hangi base sahip değilseniz abi onu istiyorsunuz. Mesela büyük ihtimal bundan sonra Rainbow isteyeceğim, Diamond isteyeceğim, Gold isteyeceğim. O da bittikten sonra abi radyoaktif isteyeceğim. Çünkü abi sahip olmadığınıza ayrı bir ilgi duyuyorsunuz. Yani çünkü sahip olmadığınız için abi sıkılmıyorsunuz. Öyle bir ayrı bir ilgi duyuyorsunuz abi. O yüzden yani amacım oyundaki bütün base'leri yapmak dediğim gibi. Gold, Diamond onlar da büyük ihtimal yakında gelecek. Ben burayı niye çalamıyorum burada? Bir dakika abi, hemen şunu çaldık. Hemen abi şöyle çalmaya devam. Şu an gör bakın abi. Aa, adam benden çalmıyor bu arada. Adam benden çalmadığı için şu an kızdılar. Adamı şu an dövüyorlar abi. Çünkü adamların da işi var. Çünkü aynı anda 5 kişiye base yaptırmak harbiden kolay değil. Gör bakın abi adam da şu anda çalıyor ve herkes base yapacak. Tabii ki de bu işlem kolay değil abi. Çünkü oyundaki neredeyse 110 tane Galaxy Pet'ini topluyorsunuz. Tabii ki de abi Yin Yang'a göre biraz daha kolay. Çünkü Galaxy nasıl diyeyim? Aslında admin vesaire spawn ediyor ya bak. O zaman abi bu petleri topluyor. Çünkü abi önceden toplayan genelde çok yok abi. Admin spawn ettiği zaman bildiğiniz üzere bakın kendi yapıyor, Galaxy yapıyor, lava yapıyor abi. O zaman topluyorlar bunları. O zaman topladıktan sonra abi bakın burada 110 tane topladığınız zaman abi zaten Galaxy indeksi yapabiliyorsunuz. O şekilde abi yaparak Galaxy Index'e sahip oluyorlar. Yani bu indeksler abi oyuna kalkmasına rağmen şu anda hala alınabiliyor. Eğer abi yeterli brainrotları toplarsınız. Mesela bak kendi için 80'di galiba. Lava için 90 tane farklı lava brainrot toplarsanız abi hala bu indeksler satılabiliyor. Galaxy için kaç bilmiyorum. Galaxy için 110 mu? 100 mü? Galiba öyle bir şey abi. Yani 100 tane de abi Galaxy brainrot toplarsanız şu an uğraşıp abi gidip Galaxy Index'i alabilirsiniz. Yani normalde abi 200 olması lazım çünkü bir sürü bir sürü yeni brainrot geldi. Ama şöyle bir sıkıntı var abi. Bunları yenilemiyorlar. Yani eski base'ler olduğu için abi bunları normalde şu an alınamaması lazım. Ama Semi niyeyse abi bunu düzeltmiyor. O yüzden bunlar alınabiliyor şu anda. Bir dakika ne oluyor oğlum? Biri beni niye şey yaptı? Adam beni Brainrot God yaptı şu anda. Niye bilmiyorum ama beni Brainrot God yaptı abi. Neyse ben çalmaya devam ediyorum şu anda. Şu anda gör bakın abi baya baya bir index pet topladık zaten. Şu anda abi ilk hesap bitirdik. Tahminimce abi böyle 5 hesaptan girip bir sürü bir sürü pet toplayacaklar. Bak bak aa bak toplamda burada 140 pet istiyormuş. Hayda biraz fazlaymış bu arada.
Galaxy için abi biraz daha fazlaymış. Yani lavada mesela 90'dı. Kendi de 80'di abi. Bunda 140. Harbiden fazlaymış ya. Yani çok da kolay olmayacak abi. Bu video biraz daha uzun sürecek diğerlerine göre. En uzun süren abi zaten Yin Yang'da. Onda kaç Brainrot vardı galiba? 180 falan vardı abi Yin Yang yaptığımız zaman. Yani büyük ihtimal abi bu da yani bir ona yakın bir şey sürecektir büyük ihtimal. Şu an zaten abi en zoru radyoaktif olacak. Çünkü abi radyoaktif için şu an bir sürü bir sürü Brainrot istiyor. Ve abi radyoaktif çok kısa süredir oyunda duruyor. O yüzden abi çoğu insan radyoaktif Brainrotlarına sahip değil. Hatta abi şu ana kadar radyoaktif indeksini yapan da yok dediğim gibi. Büyük ihtimal abi 1-2 haftaya illa biri radyoaktif indeksini yapacaktır abi. Eğer isterseniz radyoaktif indeksini de alabiliriz. Evet görün bakın abi şu anda benim base'imdeki Galaxy Brainrotları bitti zaten abi. Şu anda sadece adamın çalmasını bekliyoruz. Ardından abi bu işte bitecek ve ikinci hesaba geçecekler. Toplamda abi dediğim gibi 7 hesap falan gelecek. Ve 7 hesaptan abi bir sürü bir sürü Brainrot çalacağız. Yani hesap başına abi 20 Brainrot desek 7 hesaptan abi bir sürü bir sürü Brainrot çalacağız. Ve sonunda abi oyundaki alamadığım son sınırlı süreli indeks Galaxy'de almış olacağız. Evet görün bakın abi adam yeniden bir hesaba daha geldi. Bakayım abi değerli bir Brainrot falan var mı acaba ya? Kendi mesela bir garama falan vermişler. Bunda herhalde çok bir şey yok abi. Şu anda yeniden abi Brainrot'ları böyle döne döne abi yeniden Galaxy indeksi yapmaya çalışacağız. Geriye kaldı abi son 120 tane Brainrot. Yani 120 tane abi Galaxy Brainrot çaldıktan sonra ardından Galaxy Base'e sahip olacağız. Evet abi bak burada şu andaki abi serverdaki adamlar ne böyle? Adamın abi serverında radyoaktif elefant spawn olmuş. Sonra gitmiş abi Meowth çıkarmış. Onda abi 6 milyarlık elefant varmış. Hani serverdaki adamlar da herhalde sağlam base sahipleri abi. Çünkü yani yalan söylemiyorsa abi adam herhalde çok iyi base sahip. Yani onlar abi çok iyi base sahip olabilir. O benim umurumda değil abi. Onlar oyundaki bütün base'lere sahip mi kardeşim? Değiller. Yani ben de tam olarak sahip değilim de yavaştan abi sahip oluyoruz. Yavaştan yavaştan abi. Gold da yapacağız, Diamond da yapacağız, Rainbow'u da yapacağız abi. Eğer siz isterseniz abi bütün base'leri yapacağız oyundaki. Hiçbir sıkıntı yok. Evet görün bakın abi şu anda Galaxy Base'leri çalmaya devam ediyoruz. Herhalde bu hesabı da bitireceğiz. Yani az kaldı. Şu an abi çok bir şey yok. Yani bir şey olduğu yok abi. Sadece Brainrot'ları çalıyoruz, götürüyoruz. Onu yapıyoruz yani. Başka hiçbir şey yaptığımız yok abi. Ama 140 Brainrot'u almak dediğim gibi diğerlerine göre biraz harbiden uzun sürecek. Hani o Brainrot'u taşı, onu taşı. Sonra bak bir de şey oluyor. Mesela bu adamın gideceği yol daha uzun ya. Brainrot bana gelene kadar abi onu bekliyorum. Sonra adamdan o Brainrot'u alıyorum falan filan abi gerçekten uzun süren işler. Ama sıkıntı yok abi. Sizler için değer Galaxy Base'de yapmış olacağız yani. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için şöyle bir şey söyleyeyim abi. Oyunda toplamda kaç tane sınırlı süreli base vardı? Yani galiba 7 mi? 7 miydi? Galiba 7. Bak bende abi kaç tane var şöyle bakayım abi. Bende şu anda abi 5 tane var. Bir tane taktım var. Yin Yang 6. Sonra radyoaktifi sayarsak 7. Bir de abi Galaxy ile 8. Yani toplamda abi 8 tane var. Ama radyoaktif abi şu ana kadar yapan yok. Yani şu anda abi 8 base'in neredeyse 7'sini yapmış olacağız. Ama tabii ki daha bunların arasında en nadiri kendi. Çünkü bildiğiniz üzere abi oyuna ilk eklenen index ve base abi kendi. Şimdi bazıları abi diyecektir Blue Dot base yap diyor abi bazıları. Bazıları diyor Blue Dot en nadiri, Blue Dot ilk eklenen vesaire abi. Blue Dot oyundaki ilk mutasyon. Evet, ilk mutasyon oyundaki Blue Dot. Ama abi oyundaki ilk index ve oyundaki ilk base abi Blue Dot değil. Çünkü Blue Dot oyuna eklendiği zaman abi base diye bir şey yoktu. Yani base yapmıyordunuz abi. Blue Dot'a özel bir index yoktu. Base yoktu falan filan abi. Onlar yoktu. Onlar daha oyuna eklenmemişti. Yani aslında oyuna eklenen ilk kendi, ondan sonra lava ve ondan sonra da abi Galaxy. Ondan sonra zaten biliyorsunuz abi Yin Yang, Yin Yang mıydı? Evet. Galiba Yin Yang'tı. Evet, Yin Yang abi. Ondan sonra da radyoaktif geliyor zaten. Radyoaktif bildiğiniz üzere abi geçen güncelleme eklendi. Evet abi bir dakika. Aa bak base yapan adamı şu anda burada hediye verdiler. Yani Niye bilmiyorum ama base yapan adama şu anda bakın abi hediye verdiler. Burada bir tane spagetti tuvalet de hediye ettiler. Vay be, iyi iş abi. Hem base yaptırıyor hem para alıyor abi, hem de üstüne spagetti tuvalet alıyor. Vallahi iyi iş. Bu arada bak ben geçen günlerde bir şey öğrendim abi. Bu Banhammer'ın bir özelliği daha varmış. Bakın abi bak böyle bası tuttuğunuzda abi bu şarjlanıyormuş ve bakın alanı büyüyormuş. Ben bunu abi yeni öğrendim. Bak mesela şu an attım daha bakın böyle hoppa at diye vuruyor abi. Böyle bir özelliği varmış. Ben bunun daha olduğunu yeni öğrendim. Yani Banhammer'ı almıştık abi. Ama tam olarak öğrenmedik. Eğer isterseniz dediğim gibi Banhammer'ın da bir tane videosunu çekmek istiyorum. Yani Banhammer'la pet çaldığım tane videoyu yapabiliriz abi. O da yakında gelir büyük ihtimal. Hemen abi şöyle yine adamlar geldi abi. Hızlı bir şekilde yeniden Galaxy Brainrot'ları çalmaya başladık. Şu anda abi ikinci hesap bitirmiştik. Üçüncü hesaba geçtik. Mesai yine uzun abi. Biz yeniden işe koyulalım. Yani bu arada bir şey diyeyim mi? Bizim yaptığımız indeksler var ya bak, lava, Yin Yang, yani Galaxy bu arada en zoru olabilir. Yani şu anda yapması abi en zoru bence Galaxy. Aa, Yin Yang daha zor bu arada. Şu an abi Yin Yang'ı yapması neredeyse imkansız. Çünkü abi önceden yapmadıysanız ve Brainrot'ları abi saklamadıysanız şu anda abi Yin Yang'ı yapamazsınız. Çünkü çok fazla Brainrot istiyor. Gerçekten abi 200 tane Brainrot falan istiyor. Ama bu insanlar ne yapıyor? Semih bildiğiniz üzere bazı eventlerde kendi spawn ediyor. İşte Galaxy spawn ediyor, lava spawn ediyor abi. Onlar da gidiyor bu Brainrot'ları alıyor. Şu anda Base IP bug'da yapabiliyorsunuz. Yani şu an indeksteki bütün Brainrot'ları toplarsanız işte sizden istediği Brainrot'ları mesela 140 tane abi sizden Galaxy Brainrot'u istiyor. 140 farklı Galaxy Brainrot toplarsanız abi siz şu anda Galaxy Base yapabilirsiniz. Eğer abi 80 tane farklı kendi Brainrot toplarsanız şu anda abi kendi base yapabiliyorsunuz. Eğer abi farklı 90 tane Lava Brainrot toplarsanız abi Lava Base yapabiliyorsunuz. Yani aslında bu base'in oyundan kalkması bir anlama gelmiyor abi. Yani şu an Halloween'de Aquatic yapılıyor mu bilmiyorum ama abi bu index base'dir, yani mutasyon base'dir abi şu anda yapılabiliyor. Ve böyle bir bug varken abi ben elimi çabuk tutup abi elimden geldiğince oyundaki bütün base'leri yapmak istiyorum. Çünkü harbiden havalı yani. Oyunda abi havalı bir şey. Ve bir daha alma şansınız olmayacağı için. Mesela Semih bunu düzelttiği zaman abi bir daha alma şansı olmayacak. Ama ben şeyi merak ediyorum. Mesela düzeltildiği zaman Semih bunları oyundan silecek mi? Onları bilmiyoruz ama bana sorarsanız abi Semih bence bu bug'ı düzeltmez bile. Çünkü hani işine gelir abi. Ekstra oyuncu oluyor falan filan oluyor abi. İnsanlar uğraşıyor vesaire abi. Semih'in bence işine gelir. Semih zaten genelde abi böyle şeyleri umursamıyor. Daha mesela şey vardı. Şu gruba mesaj atabiliyorlardı ya abi. Neydi? Aha bak Semih Spider'in grubu vardı. Brezilya'nın Spider'in abi. O grupta bile mesela abi insanlar scam linki atıyordu. Adam grubun sohbetini bile kapamaya uğraşmadı abi. Yani o kadar uğraşmayan bir adam. O yüzden bence Semih'in öyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Ama uğraştığı tek bir şey var abi. Bir sonraki yılbaşı güncellemesi. Harbiden abi ona gerçekten uğraşıyor. Büyük ihtimal abi yılbaşı güncellemesi efsane olacak. Hemen bir dakika abi, ne oldu? Adam bana jumpscare attı. Ne oluyor oğlum ya? Abi bu adam ne böyle ya? Adam bizde şey indeks yaptırmaya geldi. Geliyor bizi dövüyor. Brainrot yapıyor. Sonra jumpscare atıyor. Adam da bir garip yani. Neyse abi sıkıntı yok. Bu adamın zorbalıklarına abi mecbur dayanacağız. Çünkü sonuçta bize base yaptıracak abi. Base yaptıktan sonra direkt kaçarım abi. Direkt kaçarım. Server'a direkt alt F4'ü atarım abi. Direkt bu serverden kaçarım. Bir daha abi bu adamlarla da görüşmem. Bir daha da işim olmaz abi. Bana şu base'i yapın da abi. Yeter zaten. Bir daha bak şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu base'i abi yine benim brainrot yaptı. Bak bu adam var ya. Gideceğim roket atacağım şimdi ya. Allah Allah, ikide bir bana brainrot falan yapıyor. Ben bu adamı burada 10 saattir bekliyorum bak. Ben mesela aldım abi base'i.
Ve adam 10 saattir bekletiyor beni. Büyük ihtimal abi uyuyordu. Ve tamı tamına abi adamı 10 saat boyunca bekledim ve 10 saat boyunca anca teslim etti. Şu anda gece 12 falan, gece 1 falan abi ve anca teslim etti. Büyük ihtimal adamla saatlerimiz uyuşmuyor. Bildiğiniz üzere abi her ülkenin kendi özel saati var. O yüzden abi saatlerimiz hiç uyuşmuyor ve uyuşmadığı için abi maalesef böyle geç bir saatte videoyu çekmek zorunda kalıyorum. Hemen bir dakika bak, o adam yapıyordu değil mi? Rakip yapıyordu. Bak bu adam yapıyordu galiba. Gel kardeşim seni de brainrot yapayım. Bak bak bu adam yapıyordu bana. Kardeşim ben de seni brainrot yaparım böyle. Bana gidiyordu jumpscare atıyordu, beni brainrot yapıyordu. Bekle kardeşim, intikam vakti, intikam vakti. Bende de admin panel var. Evet gör bakın abi. Abi bir dakika, nadir pet geldi bu arada. Adamlarda Galaxy Raccoon Jandelini var abi. Bu brainrot'u nereden buldunuz ya? Galaxy Raccoon Jandelini abi. Bu brainrot'u nereden buldunuz? Hani böyle garip kurbağa brainrot'ları da almanız gerekiyor. Çünkü abi 140 tane brainrot istiyor. Harbiden az brainrot istemiyor. Galaxy Base abi diğerlerine göre biraz daha zor. Yani mesela kendi abi kolay. Eski ama kolay. Lava da öyle. Eski ama kolay ama Galaxy abi birazcık daha zor bunlara göre. Evet görün bakın abi şu anda galiba adam 4. hesabıyla geldi. Şu ana kadar galiba 60 tane brainrot'u aldık bile. Yani yolun yarısına geldik bu arada neredeyse. Bu hesapla birlikte abi neredeyse yarısına gelmiş olacağız. Yani daha gerçekten bayağı bir yolumuz var. Daha 3 tane daha aynı hesaplar gelecek ve aynı brainrot'ları yine çalacağız. Aa bu arada bak abi 5 hesap daha varmış. Adamın dediğine göre abi galiba daha 5 hesap varmış. Hayda ya. Abi daha 5 hesap ne demek ya? Ya yeter, niye bu kadar zor abi bilmiyorum ama Galaxy harbiden diğerlerine göre biraz daha zor olacak. Bir daha abi 4 kişi yaptığımız için yani mesela bak biz Yin Yang'ı yaparken abi bu kadar uzun sürmemişti. Ama bunu 4 kişi yaptığımız için bir tık daha uzun sürüyor. Yani 4 kişi bir brainrot'u alıyor, o ona veriyor, o ona veriyor. Gerçekten biraz daha uzun sürüyor. Evet görün bakın abi şu anda toplamaya devam ediyoruz. Yani yanda indeks falan olmadığı için de abi ne kadar kaldığını vesaire de göremiyorum. Bu arada bir şey mi? Aa bak gold'u falan yapmak zor olacak bu arada. Ben Rainbow'da çok gerideyim. Abi Rainbow sakın yapmayalım bu arada. Yani eğer isterseniz yaparım da Rainbow yapmak gerçekten inanılmaz uzun sürer. Yani çünkü 205 tane brainrot toplayacağız. Yani neredeyse abi 140 brainrot yeniden toplayacağız. O birazcık zor olacak gibi. Ama sıkıntı yok abi. Eğer siz derseniz ki abi Rainbow Base de yap, Gold da yap, hepsini yap abi. Yani bütün base'leri oyunda görmek isterseniz abi sizler için yapabilirim. Evet görün bakın abi şu anda eventler vesaire abi ortaya bak. Tartagroni Sisterna falan geldi ya. Ne yapalım abi biz bunları? Şu anda abi aynı brainrotları yeniden göstermeye devam ediyoruz yani. Çünkü gerçekten bayağı uzun sürecek. Şu anda abi ne kadar oldu bak. Size sayayım abi. Daha 3 hesap falan bitirdik. Ve şu anda abi yarım saat oldu bile. Yani toplamda abi herhalde 1 saat falan sürecek. Gerçekten inanılmaz uzun sürüyor bu süreç. Ama yapacak bir şey yok abi. Mecbur Galaxy Base için bunu yapmak zorundayız. Yani bir de adam 5 hesap daha var dedi. Yani umarım 5 hesapta abi yerler daha az vardır. Çünkü hani 5 hesapta 20 yer varsa abi işimiz çok zor. Gerçekten işimiz inanılmaz zor. Hemen abi bir dakika bak. Buradan spinden güzel bir şey gelirse bak moralim yerine gelir abi. Hadi çevirdim ne geldi? Abi yine para geldi ya. Ya şuradan abi şu nükleer silah var ya bak, onu bir kere çıkarmak istiyorum. Çıkmadı hala. Aha burada bitti galiba, evet. Şu anda abi bir diğer hesaba geçiyoruz. Daha yolumuz hala devam ediyor. Evet gör bakın abi yeniden bir diğer hesapla geldi ve yeniden abi brainrotları taşımaya devam ediyoruz. Yani işimiz hala bitmedi. Galaxy Base yapacağız. Yani bu videonun sonunda abi sizin için büyük ihtimal hani 5 dakika falan geçecek ama benim için yaklaşık 1 saat sürecek bu video. Hani normalde abi videolar genelde 1 saatlik sürüyor da 1 saat boyunca pet taşımak gerçekten inanılmaz sıkıcı. Yani size anlatamam abi. 1 saat boyunca pet taşımak gerçekten çok sıkıcı. Evet gör bakın abi. Aa bir dakika, bu petler çok eski bu arada. Adamlarda bir sürü Craft Galaxy petleri falan var. Harbiden abi Hani 140 Brainrot bile toplamak zor. Baksana bak bu craft petiydi mesela. Trilakalo Trilakalo. Bu mesela bir craft'ta vardı. Şu an hala var mı bilmiyorum da. O yüzden mesela bak bu pet craft'ta vardı. Bak şu watermelon pet de öyle abi. Bu petler mesela şu anda alamazsınız. Yani isteseniz de abi alamazsınız. Çünkü bu petler abi craft'ta vardı. Hani o petleri bile toplamışlar. Herhalde abi 140'ı anca yapmışlar. Çünkü gerçekten 140 tane Galaxy Brainrot toplamak kolay değil. O zaman bile abi Galaxy İndeksini yapan yani çok az kişi vardı. Yani gerçekten bayağı az kişi vardı. Ama mesela bak ben hiç şeyi görmemiştim abi. Kenny'yi mesela gerçekten yapanı görmemiştim abi eskiden. Lava'yı mesela Keylus yapmıştı abi. Galaxy'yi yapan birileri daha vardı sanki. Bir iki YouTuber daha vardı abi. Ama kendi hiç görmedim. Yani kendi zamanı abi herhalde kimse indeks kasmaya uğraşmadığı için abi kendi kimse yapmamıştı ama şu anda abi kendi base'i bile alabiliyorsunuz. Yani gerçekten çok kolaylaştı. E tamam bir dakika abi benim aldığım adam oyundan çıktı ya. Ya vallahi o kadar uzuyor ki şu anda süreç. Bazıları oyundan düşüyor, o oluyor, bu oluyor. Hani gerçekten inanılmaz uzuyor. Yani büyük ihtimal abi bunu sadece bir kişiye yapsa. Mesela Beyza abi sadece bir kişiye yapsa büyük ihtimal çok daha hızlı olacak. Ama büyük ihtimal şöyle oldu. Siparişler birikti abi. Adamın da hızlıca teslim etmesi gerekiyor. Çünkü ben 10 saattir bekliyorum bak. 10 saattir sadece bir brainrot almayı bekliyorum ve gerçekten inanılmaz uzun sürdü. Bu kadar uzun sürdüğü için abi hem adam zamandan tasarruf etmek istedi abi. Hem de ekstra olarak topluca siparişleri vermek istedi. Baksana bak avokado peti falan var. Bu pet galiba hala yapılıyor da. Abi bu petleri nasıl buluyor oğlum? Harbiden çok eskiden hazırlamış herhalde. Çünkü eskiden de abi Galaxy Base yapmıştır büyük ihtimal. Çünkü diğer türlü bu petleri kim saklar ki abi? Yani bazıları abi böyle full index yapmaya oynuyor. Onlar genelde abi böyle bütün craft'ı mıraftı her şeyi yapmaya çalışıyorlar. Evet bakın abi herhalde bu hesabı da bitirdik. Geriye abi kaç hesap kaldı? Galiba 3 hesap falan kaldı. Yani en azından abi hızlı bitiyor ya. Beklediğinden abi hızlı gidiyor. Son 2 hesap, yo 3 hesap pardon. Son 3 hesap kaldı abi. E tabi bir dakika. Aa admin makinesi bu arada böyle çalışıyormuş. Galiba abi bir 15 dakika böyle hani hangi eventin geleceğini seçiyor abi. Ondan sonra o event geliyor ve 45 dakika sonra geliyor. Yani her saat başı geliyor aslında ama eventin ne olacağını abi 15 dakika sonra öğreniyorsunuz. Her saat başı öğrenmiyorsunuz. Evet bakın abi küçük hesaplara geçmeye başladık. Herhalde abi artık kolaylaşacak. Baksana commonlar falan var. Bende bunlar vardır bu arada. Bir dakika. Bakayım abi indeksime. Ya gelmemiş ya. Mesela lavada abi bize erkenden gelmiş. Çünkü bende abi bazı lava brainrotları vardı. O yüzden abi bize erkenden gelmişti. Ama bakalım bu sefer abi yine kontrol edeyim. Belki erkenden vesaire gelir. Hemen bak şöyle commonlar çalışıyor. Bende commonlar vardır bu arada ya. Yani ne olur ne olmaz alacağım da. Risk atmaya değmez abi. Bir daha adamları uğraştırmayalım. Alalım abi. Hiç sıkıntı çıkarmayalım. Bende mesela Galaxy Kiwi kesin vardır abi bak. Hani Lirlerle falan olmayabilir de Kiwi kesin vardır abi. %100. Bir dakika ben bunu niye alamıyorum ya? Çal diyorum abi çalmıyor. Hadi çalsın artık, tamam güzel abi. Kiwi kesin vardı da abi. Neyse yine alalım. Bir dakika abi bu hesapta 10 tane pet vardı. O zaman galiba geriye az hesap kaldı ya. Yani 40 brainrot falan kaldı abi. Tamam az kaldı. Bitiyor abi. Galaxy Base'imiz yakında geliyor. Şöyle abi ara sıra kontrol edeceğim. Bildiğiniz üzere bakın burada yaptığınız zaman abi ara sıra düşüyor. O yüzden burayı kontrol etmekte fayda var. Bazen erkenden geliyor. Mesela bak lava öyle gelmişti. Belki abi erkenden gelir base'imiz. E tabi bir dakika. Aa bak bu adam Galaxy Base almış bu arada. Bu adamda abi Galaxy Base var da bizde yok. Bak bu adamları yok galiba. Hayda bizde niye abi Galaxy Base yok? Diğerlerine gelmiş bu arada. Bir dakika çık gir mi yapmam lazım acaba? Yani çünkü diğerine direkt gelmişti ama bunda gelmedi. Şu anda bende Galaxy Base yok. Herhalde bak şöyle oldu. Bu adamlar büyük ihtimal eski Galaxy Pet'leri vardı. O yüzden abi bazılarına sahip olduğu için Base abi erkenden aldı. Bizde de mesela lavada böyle olmuştu abi. Biz yeniden brainrot toplamaya devam edeceğiz. E gör bakın abi adam yeniden bir tane daha hesap getirdi. Herhalde bu hesaptan sonra tahminimce Galaxy Base'e sahip olacağız. Galiba 5 hesap dedi de 5 hesap olmadı bu arada. Biraz daha erken olacak galiba. Hemen abi şöyle şunları almaya devam edelim. Hızlı bir şekilde abi bakalım. Her seferinde kontrol edeceğim büyük ihtimal abi herhalde Galaxy Base'imiz yakında gelir. Evet abi bak şu anda aldığım her Brainrot'u kontrol ediyorum da galiba abi biraz daha Brainrot lazım. Yani çünkü yetmiyor bunlar. Şöyle abi yeniden almaya devam edeceğiz. Umarım bunlar yeter yani bak. Extinct Trailer'ın mesela ben de abi Galaxy %99 yoktur. Yani tahminimce abi %99 bu Brainrot bende yoktur. Bu arada arkadaşlar hazır aklıma gelmişken şunu da söylemek istiyorum. Bu admin makinesi gerçekten inanılmaz güçlüymüş. Bunu abi Secret Lucky Block'lar gelebiliyormuş ve oradan abi Secret Lucky Block alıp mesela 10 hesaptan abi oyuna girerseniz Secret Lucky Block elde edip abi bir sürü onları açabilirsiniz. Mesela La Secret çıkarırsınız, onu çıkarırsınız vesaire abi. Gerçekten onlar inanılmaz güçlüymüş abi. Onun gücünü fark edememişiz. Şöyle bakıyorum şu anda hala Galaxy gelmedi. Bir dakika bir de kontrol edeceğim. Şu anda Galaxy bende yok yani bir tek bende yok herhalde. Diğer adamda var mı bakayım? Şu adama abi bu adama da geldi. Bana niye gelmiyor ya? Allah Allah, bir tek ben kaldım. Ben kaldım kardeş, ben kaldım. O adama geldi, ona geldi, bana geldi. Bir tek ben kaldım ya serverda. Hayır abi ben sizin aileden değil miyim ya? Bana niye yapmıyorsunuz abi? Beyzi bekle şunu da alacağım abi. Lakarkar kombinasyonu da alacağım. Herhalde olması lazım ya. Hemen bak şöyle şunu alıyorum. Bana niye olmadı hala ya? Allah Allah. Bakıyorum abi bende yok şu anda. Base'de falan gözükmüyor. Yani bakalım bunun olur belki. Bunu da aldık abi hadi. Galaxy Base bende var mı? Bende de yok. Abi niye bende yok? Anlamadım ki. Bende base yok. Ya niyeyse bana gelmedi. Evet görün bakın abi bak şu anda oyuna yeniden girdim. Bakayım abi Galaxy'm var mı? Evet yok abi. Galaxy yok bende şu anda. Yani niyeyse abi bana gelmedi. Şu anda hala bekliyorum. Büyük ihtimal abi adam bir hesap daha getirecek ve ondan sonra alabileceğiz. Bir daha buraya geçtim ki Brainrot'ları daha hızlı bir şekilde abi çalıp adam geri alabilsin. Yani yan yana oldum abi daha hızlı oluyor. Evet görün bakın abi bak adam bir tane daha hesapla geldi. Artık herhalde bu hesapla olur ya. Baksana bak yine garip garip petler var. Yani Fragolar'ın mesela bak bende Galaxy hali kesin yoktur. %100. Yani artık abi Galaxy Base'i alabilmem lazım. Çünkü adam bir sürü bir sürü hesap getirdi. Herhalde abi bu hesaptan sonra artık Galaxy Base'imiz olacaktır. Hemen abi bak şöyle yeniden çalmaya başlıyorum abi. Her seferinde kontrol edeceğim. Bakalım abi Galaxy Base umarım hızlı bir şekilde elime ulaşır. Aldım abi bakayım geldi mi şu anda? Şu anda yok abi. Yani direkt zaten burada gözüküyor abi. Bir şey yapmanıza gerek yok. Bildiğiniz üzere abi biz kendi videosunda bir şey yapmıştık. Yani böyle ortadan bir not aldırmıştı abi bize 10 tane, sonra onları sildirmişti vesaire abi. Onlara gerek yokmuş abi. Direkt buraya düşüyormuş benim bildiğim. Bakayım abi şu an gözüküyor mu? Yine gözükmüyor abi. Evet şu an hala gözükmüyor. Benim abi bayağı bir Brainrot'a ihtiyacım olacak anlaşılan. Şöyle bir yeniden kontrol ediyorum. Bakayım gelmiş mi abi? Yine gelmemiş. Çok iyi abi. Çok iyi. Tamam bunu da alacağız abi. Yani ondan sonra herhalde bak bu hesap bitince de gelmezse vallahi kafayı yerim ya. Daha fazla uğraşmak istemiyorum abi. Artık yatıp uyuyayım ya. Vallahi bak uykum geldi. Gözlerim kapanıyor abi. Baksana şu Brainrot gibiyim bak. Gözleri görüyor musunuz abi? Aynıyım şu anda. Hadi abi bir dakika ne oldu? Hadi. Oldu mu? Abi yine hala gelmedi. Bak bunda gelecek o zaman. Bunda geliyor, hazır mıyız? Geldim abi Galaxy. Abi yine gelmedi. Ne oluyor oğlum? Bana niye gelmiyor ya? Allah Allah. Ya bak bu Brainrotlar abi bende kesin yoktur zaten. Bunları alın bakalım abi. Bunlar da herhalde olması lazım artık. Evet abi bak bunu da aldık. Galaxy var mı burada? Tabii ki abi Galaxy yine yok. Yine yok abi. Çok iyi. Yani bu hesabı da bitirirsek abi herhalde yine olmazsa ben abi hiç Galaxy Brainrot toplamamışım herhalde. Hani Common'ları da almamışım. Onları da almamışım abi. Herhalde hiçbirini almamışım. Büyük ihtimal abi adamlarda bir sürü bir sürü Galaxy Dragon vesaire vardı abi. O adamlar zaten biraz zengindi. İşte Strawberry Elephant'ı vardı. O su vardı, bu su vardı. Büyük ihtimal abi. Onlar Galaxy Pet'leri toplamışlardı nadir. İşte Garama'dır falan filan abi. Bende hiç olmadığı için nereden bilsin abi gariban. Garibana baksana abi, adamı uğraştırıyoruz. Adam yarım saattir hesap getiriyor. Hala base olmadı bu arada.
Progola'yı da alıyorum abi. Bunları olmazsa yani ne yapacağım bilmiyorum abi. Bir hesap daha getirmesi lazım herhalde. Bakıyorum abi şu anda hala yok. Hayda. Hayda hayda hayda. Niye böyle oluyor abi? Tucano Banana'yı da alıyorum abi. Eğer bunlar olmazsa yeniden bir hesap daha lazım anlaşılan. Hemen abi bunu da aldık. Geldi mi? Bakayım abi burada mı? Burada mı? Yok abi, yine yok. Yine yok abi. Evet abi bak şöyle bir çıkır yaptım. Bakayım abi gelmiş sonunda ya. Sonunda ya. Sonunda abi Galaxy Base'imiz gelmiş. Çıkır yapmamız gerekiyormuş. Gördüğünüz bakın abi Galaxy Base'imiz de geldi. Hemen şöyle bir dakika public server'a gitmek istiyorum abi. İnsanlara hava atacağım abi. O kadar base yaptık. Şöyle insanlara bir hava atalım o zaman. Hemen abi public server'a geçelim. Evet görün bakın abi bak bir tane public server'a girdim. Aha base'ime bakın kardeşler, base'ime bakın. Siz böyle base gördünüz mü? Siz böyle base gördünüz mü oğlum? Galaxy base gördünüz mü? Bak Galaxy'yi de değiştiriyorum hatta bak. Galaxy'yi değiştirdim lava. Lava'yı değiştirdim sonra kendi bak. Kendi nerede bak hemen kendi de yapayım abi. Gel gel gel. Size biraz hava atayım ya. O kadar base yaptık, o kadar para verdik bunlara bak. Kendi var kendi. Nasıl abi base'lerim görüyor musun? Bak herkes bakıyor bu arada. Vallahi havalı ya. Vallahi havalı gözüküyorsunuz bak. Bu base'leri aldığınız zaman harbiden abi havalı gözüküyorsunuz. Gerçekten bayağı havalılar. Ama en beğendiğim şu an Galaxy bakayım. Galaxy güzel ya. Ya baksana bak şöyle detayları falan harbiden güzel. Böyle bak şey var, neydi bu? Yıldızlar gibi detaylar falan var. Onlar güzel abi. Baktığımda Galaxy en iyisi mi? Yani abi dediğim gibi siz de tercihlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın bu arada. Sizce en iyi base hangisi? Bana sorarsanız abi Galaxy mi yoksa Radyoaktif mi? Radyoaktif de çok iyi abi. Radyoaktif şu ana kadar göremedik ama radyoaktif gerçekten inanılmaz iyi. Bak Galaxy böyle. Galaxy yani güzel ama tam emin olamadım abi. Lava'yı şu anda hiç beğenmiyorum. Eskiden çok beğeniyordum. Lava'yı abi şu anda hiç beğenmiyorum. Şu Kenny'yi takacağım abi bir dakika. Kenny'yi taktım ama bak Kenny de çok tatlı da. Kenny beni çok sıktı ya. Yani Kenny'den abi çok sıkıldım. Kenny'yi artık öyle kullanasım gelmiyor abi. Ondan sonra Yin Yang var. Yin Yang abi hiç sevmiyorum çünkü çok parlak. Benim abi şu anki favorim Galaxy. Galaxy zaten inanılmaz iyi duruyor. Baksana public server'da zaten herkes abi bakmaya geliyor. Bak adam mesela bakmaya geldi. Şu an base'imde bir not göremedi abi. Direkt çıktı serverdan. Ama bak adam bana şey yazıyor, nasıl yaptın falan diyor. Bak kardeşim biz yaparız kardeşim. Biz oyunun hatasını bulur, hilesini yapar abi, biz bir türlü yaparız zaten. Oyundan kalkmış abi, bütün base'leri yaptık şu anda. Hatta bak şöyle Kenny'yi takayım abi, adam biraz daha şey olsun. Bak soru işareti soru işareti falan atıyor. Kardeşim nasıl base'in güzel mi? Base'in güzel mi? Hacker'ım ben, hacker hacker. Bak bak adam bana soru işareti atıyor abi. Çünkü bak mesela ben de normal bir oyuncu olsam abi, mesela pet çalmaya girsem abi, kendi base görsem derim ki hani bu adam harbiden çok eski ya da bir bug'ı falan var. Yani başka bir ihtimal yok çünkü. Kendi base abi çünkü çok eskiydi. Gerçekten ne kadar abi 5 ay önce falan galiba. Galiba 5 ay önce. Bak adam şey diyor, alt hesabın inanılmaz iyi olmalı diyor. Hani inanılmaz iyi bir notlara sahip olmalısın diyor. Yani gör bakın. Oo bak adamlar oh my god falan diyor. Harbiden abi çok ilgi çekiyor. Bekle. Lavayı da takayım bak. Lavayı da takayım. Gel. Gel gel gel. Biraz daha hava atayım bak. Aura falan diyor. Aura moment şu anda bak. Şu anda abi aura farmlıyorum. Baksana bak şeyi de yaptım abi. Hemen Yin Yang'ı da yapayım abi. Yin Yang da burada. Hemen 10 da yaptık abi. Hop aura farming abi. Şu anda adamlara aura farmladık. Gör bakın abi böyle havalı duruyor oluyorsunuz yani. Çok bir olayı yok. Ama güzel duruyor. Yani dediğim gibi sizlere bütün base'leri göstermekte amacım bu base'de abi göstermiş oldum. O zaman arkadaşlar bu videom bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.